Desire HD'nin ekranından dolayı boyutu büyük olmasına rağmen inceliğine baktığımızda oldukça ince bir telefon. Telefonun üst tarafında sadece açıp kapatma düğmesi bulunurken yan tarafta ses düğmesi, batarya kapağı, diğer yan tarafı tamamen boş. Alt tarafta micro USB ve kulaklık girişi bulunuyor. Alt kapağı açtığınızda sim kart ve micro SD kart yuvasını bulabiliyorsunuz. Kapak oldukça rahat açılıp kapanabiliyor. Aynı şekilde yan tarafta bulunan pil yuvası da gayet kolay açılıyor. 1350 miliamperlik pili çıkartmak çok da zor değil. Ayrıca 8 megapiksel kamera ve çift flaşını da görebiliyorsunuz.